Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. M T V'de bu sene B T S'in adaylıklarından biri olan yılın grubu oylaması Instagram üzerinden bizlerin oylarıyla belirleniyor. Turnuva şeklinde önce Maroon beş grubuyla eşleşen oylamayı biz kazanmıştık. Sonrasında da Jonas Brothers'ı eleyerek finale çıktık. Finalde ise rakibimiz yine aynı şekilde iki grubu eleyen BLACKPİNK oldu. Amerika'da yapılan ödül töreninde Amerikalı grupları eleyen iki K-pop grubu şimdi kendi arasında yarışacak. Tabii ki de benim gönlüm B T S'in kazanmasından yana. Bunun için de ARMY'lerin desteği gerekli. Instagram adresinizden M T V'nin hesabını aratıp ya da alta eklediğim kısa yolu tıklayarak da M T V'nin hesabına ulaşabilirsiniz. Hikayedeki B T S'in resmini yukarı doğru kaydırıp oyunuzu veriyorsunuz. Oy verme işleminizde farklı hesaplardan da girerek birçok oy kullanabilirsiniz. Ne dersiniz, bu ödülü ARMY'ler mi yoksa Blink'ler mi gruplarına kazandıracak? Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. B T S'te kalın. Hoşça kalın jelibonlar.